Şimdi de gaz müziği açıyoruz.
Hop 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 yavaş. Uyuyan adam kaldırılır mı?
Kutudan köpek çıktı. Sihirbazlık gibi. Bunu da yükleyelim. Yaşasın. Bu videoyla internetin en birincisi ben olacağım. <laughs>
Ay, çabuk kaçın. Canavar geliyor. Hepimizi yakalayacak.
Devlerin kapışması. Mutlaka izleyin. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Hadi oğlum, hadi yen şu kuşu.
Aa, Kız Kulesi değil mi bu?
Her şey daha kötüye gidiyor. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Hey! Evlat nereye gidiyorsun? Bırak o şişeyi. Ne yaptığını zannediyorsun?
Necati, tam 1 milyon kişi izliyor videonu şu anda.
Arkadaşlar hepinize teşekkürler. Benim adım Necati. Biraz kendimden bahsedeyim.
Necati, kendinden bahsetme. Bütün herkesi izlemeyi bıraktın. Çevir kamerayı, çevir.
Anam sakın ha sakın sakın tamam boş verin beni.
Hey! Yeter artık ama. Ayrılın bakayım. Ayrılın hadi. Geçin yanıma.
Canan? Ama nasıl?
İnanmıyorum. Şişedeki simleri kendi üzerinde denemiş olmalı.
Necati, seyirciler azalıyor.
Yahu Canan çekilsene oradan kızım. Millet dev yaratıkların kapışmasını izlemek istiyor.
Herkes bir şey istiyor diye bunlar başımıza geldi zaten. Ben öğretmenin gözüne girmek için en iyi origamiyi yapmaya uğraştım. Şakir de havalı gözükmek için kendi karakterini büyütüp bu hale getirdi. Necati abi de internette ünlü olmak için uğraşıyor sabahtan beri. Hepimiz kendi hırslarımız yüzünden buna izin verdik. Kimse kötü doğmaz. Sizler de kötü olmayı seçmediniz arkadaşlar. Biz sizi bu hale getirdik. Şimdi bütün bunlara bir son veriyorsunuz. Öpüşün barışın bakayım. Ne gerek var canım bu kadar kargaşaya? Hadi öp bakayım arkadaşını. Hı?
Hah şöyle işte. Şimdi toplayın bakayım şu etrafı da. Her yeri dağıtmışsınız. Sen şu binayı kaldır yerine koy. Sen de git kız kulesini dik yerine. Hadi bakayım hadi.
Sanırım Canan haklı. Kendimizi bazen fazla kaptırıyoruz.
Necati, seyirciler azalıyor.
Evet fark ettim Remzi. Ben gidip oyun videosu falan çekeyim bari.
Yalnız küçük bir sorun var galiba. Ben nasıl küçüleceğim tekrar? <laughs>
Da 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 da. Küçük kız nasıl küçülecek acaba? Da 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 da.
Dat dat dat. İşte bu elimde tuttuğum panzehirle eski haline dönecek tabii ki. Nasıl? Benden internet ünlüsü olur mu?
Olmaz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs>